Noksanların ortaya çıkacağı gün. Ata Es-Sülemi iyi bir dokuma ustasıdır. İşine itina gösterir ve özenle kumaşlarını dokurdu. Yine bir seferinde son derece dikkat ve itina göstererek bir top kumaş dokur. Sonra satmak için pazara götürüp halka arz eder. Kumaştan çok iyi anlayan biri ondan müsaade ister ve bu kumaşta şu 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 kusurlar var der. Ata kumaşı alır, yere oturur ve hüngür hüngür ağlamaya başlar. Adam kumaşın kusurunu söylediğine pişman olur. Ondan özür diler ve istediği bedeli ödeyerek o kumaşı satın alabileceğini söyler. Ata ona şöyle der. Ben senin söylediğin şeyden dolayı ağlamıyorum. Ben dokumacılık sanatını icra eden biriyim. Bu kumaşın mükemmel ve kusursuz olması için elimden gelen bütün gayreti göstermiştim. Fakat kusur ve eksikliklerin farkında olan birine arz edilince benim farkında olmadığım kusurları ortaya çıktı. Hallerimiz yarın Cenab-ı Hakk'a arz edilince acaba bizim halimiz ne olacak? O zaman bizim şu anda farkına varamadığımız nice kusur ve noksanlar ortaya çıkmayacak mı? İşte ben asıl bunun için ağlıyorum.